Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle trigonometrik özdeşlikler konusunu işleyeceğiz. Şimdi burası çok önemli bir konu. Hemen bir başlayalım. Aslında size daha önce bunları anlatmıştım. Sin kare x artı cos kare x'in 1 olduğunu ispatlamıştım hatta birim çemberde, değil mi? Hatırlıyoruz bunu. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Şimdi sin kare x artı cos kare x'in 1 olduğunu biliyoruz. Bazen bize sin kare x verilir ya da sorulur. Sin kare x'i yalnız bırakırsam sin kare x'in değeri nedir? 1 eksi cos kare x. Bazen de cos kare x sorulur ya da verilir. O zaman da cos kare x yerine de ne yazabilirim? 1 eksi sin kare x. Yani sin kare x gördüğüm yere bunu yazabilirim. Cos kare x gördüğüm yere bunu yazabilirim. Peki şunu hatırladınız mı? İki tane terim var. Aradaki işaret eksi. Bunu çarpanlara ayırmada çok anlatmıştım. İki terim varsa ve aradaki işaret eksi ise bu iki kare farkı mıydı? Hatırlıyor muyuz iki kare farkını? A kare eksi B kareyi A eksi B, A artı B şeklinde yazıyorduk. Hatırladık mı bunu? O zaman ben bunu da şöyle yazabilir miyim? 1 eksi bu 1'in karesi gibi düşünürsem. 1 eksi cos x, 1 artı cos x. Aynı şekilde bunu da yazabilirim. Bunu 1'in karesi gibi düşünebilirsem. 1 eksi sin x, 1 artı sin x şeklinde yazabilirim. Yani bu konuda şunu vurgulayayım o zaman. Çarpanlara ayırma önemli bir yer var, elde ediyor. Önemli bir yer tutuyor diyelim. Çarpanlara ayırma videolarını mutlaka izleyin. İki kare farkı, iki küp farkı, tam küp açılımı, tam kare açılımı çokça kullanacağız özdeşliklerde çünkü. Peki bir de şu tanjant ve kotanjantı konuşalım. Tanjant x için ne demiştim? Sin bölü kos. Kotanjant için bu o ile başlamış. Bu da o ile o zaman. Kotanjant x de kos bölü sin demiştim. Ve şunu söylemiştik, hatırlıyor muyuz? Bu bunun tersi olduğu için tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı 1'dir demiştim, değil mi? Yani şunu demiştim, değil mi? Buraya sin bölü kos. Buraya da kos bölü sin yazarsam sinler gider. Koslar da gider. Ne kalacaktır? 1. Tanjantla kotanjantın çarpımı 1'dir diyeceğim. Yani o zaman şunu diyebilir miyim? Tanjant yerine 1 bölü kot, kotanjant yerine de 1 bölü tan x yazabilirim. Yani duruma göre, sorulara göre değerlendireceğim bunu. Bu ikisiyle devam edelim. Hemen biraz örnek çözelim. Sonra diğerlerine, sekantlara, kosekantlara da geçeceğim. Zaten sekantı ve kosekantı da söylemiştim de bir iki örnekte bakarız olmazsa. Şimdi diyor ki sin kare x 1 artı cos x. En sade halini yazınız. Özdeşlik işte. Sin kare x yerine biraz önce söylemiştim. Ne yazabiliyordum? 1 eksi cos kare x. Burası da 1 artı cos x. Şu iki kare farkı nasıl açıyorduk bunu? 1 eksi cos x.
1 artı cos x. Paydaya baktım. Paydada da 1 artı cos x var. Bunlar birbirinin aynısı. O zaman bunlar gider. Sonucumuz ne gelecektir bu durumda? 1 eksi cos x gelecektir diyeceğim. Tamam mıyız? Cos kare x m'ye eşitse sin x'in dördüncü kuvveti cos x'in dördüncü kuvveti. Bak bunu şöyle de yazabiliriz ha bu arada. Yani bu gösterim tarzları kafanızı karıştırmasın. Böyle de yazabiliriz yani. Böyle de sorulabilir bana. Aynı şey. Biz bu dördü genelde sinin üzerine, cos'un üzerine yazıyoruz. İki tane terim var ve aradaki işaret eksi. Ben bunu iki kare farkı şeklinde yazabilir miyim? Bu sin kare x'in karesi. O zaman sin kare x eksi cos kare x. Bir de sin kare x artı cos kare x. Bana bunu mu soruyor yani? Peki biz şunun 1 olduğunu söylemiş miydik? Sin kare x eksi cos kare x'i soruyor. Cos kare x de m'ye eşitmiş. O zaman ben sin kare x yerine biraz önce söylemiştim ya, şey yazabiliyor muyum sin kare x yerine buraya 1 eksi cos kare x. Burada da cos kare x var. Bana bunu mu soruyor? Cos kare x iki tane 1 eksi cos kare x. Cos kare x'in değeri neymiş? M. O zaman sonucumuz m cinsinden ne olacaktır? 1 eksi 2m olacaktır diyeceğiz. Anladık mı? Peki çarpanlara ayırma diyorum. Sin x eksi cos x 1 bölü x ise çarpımları neye eşittir? Şimdi yani bu ikisinin çarpımını soruyor. Ha, çarpımı. O zaman benim aklıma şey geldi hemen. Ben burada her iki tarafın karesini alırsam, tam kare açmayı hatırlıyoruz değil mi? A eksi B'nin karesini nasıl açıyorduk? Birincinin karesi, çarpımların iki katı, ikincinin karesi. Hatırladık mı bunu? Tam kare ifadeler gözükmedi mi? Şöyle yapalım. Tam kare ifadeler. Gene çarpanlara ayırmada bunların her birini birer video olarak anlatmıştım. O zaman ben de şimdi her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi sin kare x. İkincinin karesi cos kare x. Çarpımlarının iki katı. Karşının da karesini alıyorum. 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9. Şunun 1 olduğunu söyledik mi? Sürekli söylüyoruz zaten. Şu 2 çarpı sin x cos x'i karşıya alalım. 1 bölü 9'u da bu tarafa alalım. 1'den 1 bölü 9 çıkarttım. Payda eşitledim. 9 eksi 1 8 bölü 9 mudur? 2 çarpı sin x cos x. Şu 2'yi de bu tarafa atalım. 8 bölü 18. Sadeleştirelim. 2'ye böl 4 bölü 9. Neye eşitmiş? Sin x çarpı cos x'e eşittir diyeceğim. Tamam mıyız? Anladık mı? Peki. Devam edelim. Şu ifadenin yine en sade şeklini soruyor bana çarpım durumunda. Köklü sayılarda bahsetmiştim. Bunun da derecesi 2, bunun da derecesi 2. Kök dereceleri eşitse aynı kökün içerisinde çarpabiliyor muyduk bunları? Yani 1 eksi sin x, 1 artı sin x.
Bir artılısı bir eksilisi. O zaman aklıma hemen iki kare farkı geliyor. Yani bu ifade 1 eksi sin kare x'e mi eşitti? 1 eksi sin kare x neye eşitti zaten? Cos kare x'e eşitti. Yani bu kosinüs x'in karesi demek değil mi? Cos kare x. Burası da 2, burası da 2. Bunlar birbirini götürür. Cevabımız ne olacaktır bu durumda? Kosinüs x olacaktır diyeceğim. Devam edelim. Tanjant x artı kotanjant x çarpı sin x'in değerini soruyor bana. Hemen bulalım. Şimdi tanjant yerine ne yazabiliyorduk? Sin bölü kos. Kotanjant yerine ne yazabiliyorduk? Kos bölü sin çarpı sin x. Önce parantez içi. Bu işlem önceliğini biliyorum zaten. Rasyonel sayı. O zaman önce ne eşitliyorum? Payda. Bunu sin x ile, bunu da cos x ile genişleteyim. Hem payı hem paydayı çarpıyorum. Sin kare x artı cos kare x bölü sin x çarpı cos x çarpı sin x. Şunun değerinin 1 olduğunu biliyor muyuz? Ne oldu burası? 1 bölü sin x çarpı cos x çarpı sin x. Çarpım durumunda şunlar gider mi? Cevap ne gelir? 1 bölü cos x. Daha önce söylemiştim ben bunu trigonometrik oranlarda. 1 bölü cos demek sekant x mi demektir? Seçeneklerde bu yoksa bu da olabilir. O zaman cevabımız ya 1 bölü cos x ya da sekant x olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? Bir tane daha yapalım. Şimdi ne yaptım? Şimdi şu ifadeyi vermiş bana. Kotanjant x'i soruyor. Şimdi cos yerine bir şey yazamam. Cos kare olsa yazarım. Sin yerine bir şey yazamam. Sin kare olsa yazarım. Ne yapacağım ben? O zaman rasyonel ifade. İlk gördüğümüz hareket hemen ne olacaktır? İçler, dışlar çarpımı. Hemen çarpalım. 2 ile 4'ü çarptım. 8 tane cos x. 2 ile sin'i çarptım. 2 sin x. Burası 1 ile çarpımları aynısı zaten. Normal denklem çözer gibi. Sinler bir tarafa, koslar bir tarafa. Sin'i bu tarafa atayım. Kos'u da bu tarafa atayım. Eksi kos buraya artı diye geldi. 8 tane. Bir tane daha var. 9. Eksi 2'yi de bu tarafa attım. Artı 2 sin x. 2 sin x de burada vardı. 4 sin x. Şimdi bize neyi soruyor? Kotanjant. Kotanjant dediğimiz şey kos bölü sin değil miydi? Kos bölü sin'e ihtiyacım var. O zaman ben bunların her iki tarafını da sin x'e bölebilir miyim? Şunlar gider. 4, şurası yazayım neyse bir daha. 9 çarpı kotanjant x 4'e eşitmiş. O zaman kotanjant x'i yalnız bırakırsam, her iki tarafı 9'a bölersem kotanjant x'imizin değeri ne gelecektir bu durumda? 4 bölü 9 gelecektir diyeceğim. Anlaştık? Peki. Bir tane daha soru çözmek istiyorum. İyi bir soru çünkü bu. Şimdi bir de buna bakalım istiyorum. Tan kare x eksi 3 tan x eksi 7 0.
Şimdi ne yapacağım? Ne yazacağım? Ne yapabilirim? Şimdi tan yerine sin bölü cos yazabilirim. Ama çok herhalde beni bir şeye getirmez. Bu çarpanlarına da ayrılmıyor. Biz bunu daha önce konuşmuştuk çarpanlara ayırmada. O zaman yerine yazalım. Nasıl yani? Tan kare x gördüğüm yere şunu karşıya atarsam şunları. 3 tan x artı 7 yazalım mı? Tan kare x gördüğümüz yere. Şurada yazalım hemen. Ne yazıyorum? 3 tan x artı 7 eksi 21 kotanjant x. Kotanjant yerine de 1 bölü tanjant yazabiliyor muyduk? Tamam. O zaman 21 çarpı 1 bölü tanjant x. Ne yapıyorum hemen? Payda eşitliyorum. Şunların paydası kaç? 1. O zaman bunu tan x ile, bunu tan x ile çarpıyorum. 3 tan kare x artı 7 tan x eksi 21 bölü tanjant x. Ne yapacağım şimdi ben? Ne biliyorum? Sabah bir aynı şeyi söylüyorum. Tan kare x gördüğüm yere ne yazacağım? 3 çarpı tan x artı 7 yazacağım. Şurada 3'ü dağıtalım şuraya içeriye doğru. 3 ile 3'ü çarptım. 9 tan x. 3 ile 7'yi çarptım. 21. 7 tan x eksi 21 bölü tanjant x. Artı 21 eksi 21 birbirini götürdü mü? 9 tan x burada, 7 de burada. 16 tan x bölü tan x. Çarpım durumunda bunlar birbirini götürür. Sonucumuz ne gelecektir? 16. Ya aslında bu sorunun trigonometri sorusu olmadığının, sadece çarpanlara ayırma sorusu olduğunun farkında mıyız? Trigonometri ile ilgili ne yazdım? Sadece kotanjant yerine 1 bölü tan x yazdım. Neden? Cot x çarpı tan x'in 1 olduğunu biliyorum da ondan kotanjant x yerine 1 bölü tanjant x yazdım. Gerisi tamamen çarpanlara ayırma sorusu olmuş durumda. Dediğim gibi bu konuda özellikle özdeşliklerde çarpanlara ayırmanızın çok çok iyi olması gerekiyor ki sonuç alabilelim. Bunları yapamıyorsanız çarpanlara ayırmada sorun vardır diyeceğim. Mutlaka çarpanlara ayırma videolarını açın, izleyin. Çok iyi sorular çözmüştüm orada ve oturun kendinize 3-5 tane test çözün çarpanlara ayırmayla ilgili ki bu konu pekişsin daha sonrasında. Peki o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar, başarılar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Kolay gelsin.